%50 sertlik.
Çok iyi. Hiç pes ettiremem. Kimse ettiremez.
Puan toplayın.
Çek. Acı.
Dokun çek bile yapsam puan vereceğim. Bacaklara vurdu, güzel tekme bir puan. Sert olması önemli değil. İkiniz de vuramadınız. Şu an 1-0.
Bilmeyen için 3 saniye.
2-0.
3 saniye sonra pes eder. Ama bilen böyle yapar.
2-1.
Bu böyle olmaz ama.
Diz yok.
Böyle olursa hemen pes eder. Böyle yapar. Pes etmezse şöyle yapar. Bu böyle olmazsa pes etmez.
Ayağa kalkman lazım Yunus. Başka türlü kurtulamazsın oradan. Bedirhan, senin de sağ bacağını sol tarafa doğru çevirmen lazım. Heh, ondan sonra ayağa kalkacaksın. Yunus, senin ayağa kalkman lazım oradan kurtulabilmek için. Ayağa kalkıp yere kaldır onu, yere vur. Yunus.